Ve arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Evet, bu oyunun ikinci bölümünü çok istemişsiniz. Ben de yapıyorum. Ve başlayalım şimdi. Abuzittin, Abuzittin kıllı bacak. Ya bana Abuzittin deme ama ismini Abuzittin istedim. Olsun da dalga geçmesinler. He tamam. Ne diyorsun o zaman? Kıllı bacak. Tamam. Kıllı bacakla oynayacağız. Abuzittin daha iyi ya. Ya Abuzittin olmaz ya. Ya oğlum Abuzittin olsun ya. Tamam sessiz ol sen. Tamam sessiz oluyorum. Bak ama nasıl geçtim? Oo gerçekten geçtim. Hmm. Evet, turumuz sona erdi. Hmm, bir de arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sonra abone olup like atmayı unutmayın. Hmm, Abuzittin. Bu ne oğlum, ben bunu ilk defa görüyorum mu? Bu harita imkansız. İmkansız. Altı kişiyle bitirmek. Kaç kişi var? on iki kişi var. Ne oldu? Abuzittin bu nasıl oyun? Abuzittin sen var ya. İşler çeviriyorsun ama. Hadi neyse. Abuzittin bunu yenemeyeceğiz herhalde diye düşünüyorum. Abuzittin yine yenildik. Abuzittin bence hile var. Abuzittin buraları geçerdik genellikle de. Abuzittin bu ne ya?
Kendine mi ha ha dedin? Bence kendisine ha ha dedi arkadaşlar. Çünkü daha bilmiyor. Ya bu ciddi yine öldük ya yeter. Daha ha deyip duruyor. Artık ben yayını kapatacağım ya. Yeter ama ya. Abi ciddi bunlar da bir kişi kazandı. İmkansız değil mi bu abi ciddi? Abi ciddi yoksa bana yalan mı söyledi? Oğlum buraya geçemediniz mi gerçekten? Hayır abi ciddi yine yenildik. Abi ciddi ya. Abi ciddi az daha söylüyorduk ya. Abi ciddi. Abi ciddi geç şuraya. Abi ciddi ben seninle konuş. Oğlum nasıl bitirdiniz bunları? Bunları hiç kimse bitiremiyor. Ha, bazen ne az kişi bitiriyor. Abi ben sana küseceğim. Oğlum yine ha ha diyorsun. Arkadaşlar bu deli herhalde. Ha ha deyip duruyor. Ama çok yavaş götürüyor da. Ama ciddi sen ne yapmadın ya? Ben gellerine çıkacağım yani. Mesela böyle yap, öyle yaparsan öyle olur tabii. Oğlum bir de az önce geçiyorduk oğlum. Sen ne yaptın? Gittin kendini feda ettin. Oğlum aynı Ertuğrul gibi oynuyorsun ya. Ah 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 yenildi yenildi. Yenildi. Oğlum bunlar aynı Er, Noob Ertuğrul gibi oynuyor. Gerçekten onun gibi oynuyor. Yalan falan yok. Nasıl olduk lan yine? Neyse. Hadi maç yenildik. Bak demiştim abi.
Neyse ben, abi nereye gitti var? Nereye gitti? Bir de dört kişi kalmış. Neyse ayrılalım. Abi sen birazcık hak ettin de dayağı neyse. O, ya oğlum bileti alamıyoruz işte. Bu cidden var ya ben seni iptal et, dur dur iptal et. Özelleştire gel, adam bir şey diyor. Çok iyi oğlum ya. Şunu koydum ben. Oğlum ya. Hepsi güzel. Ben şunu da şöyle yaptım abi. Ben bir karakter sanıyorum değilmiş. Neyse. Ya bu animaları püf püf yapıyordu. Ben de bunun sesi buluşacak bu daha güzel. Ben tekrar bir oyunumuza gidelim çok iyi. Çık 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 çık. Ben bir şey yapacaktım yine. Ne yapacaktım? Mağazaya gireceğim. Şöyle bir ücretsizlere gelelim. Ücretsiz şarkı verelim. Tabii şans şarkı bu. Bari nadir ver oğlum, bu ne? Neyse. Tekrar yapalım. Neyse abi ciddi hadi birazcık birazcık daha hak ettim de neyse. Ama biraz önce sessiz olunca geçmişti. Tekrar sessiz olacağım oyun geldiğinde. Bir oyun gelsin sessiz olacağım tekrar. Artık öyle bir şey demedi de neyse. Başlıyor. Birazdan bir tıp yapacağım. Bir, iki, üç, tıp.
Oha yine geçti. Oha yine geçti oğlum. Yine geçti. Lan az önce bir tane bir tane şeyi hak ettin. Hak ettin ha, hak ettin, hak ettin, hak ettin. Hak ettin ha, hak ettin. Hak ettin, bir tanesini hak ettin vardı ha. Oo, bu arkadaşlar bu, bu oyun çok iyi. Harika. Ben önüne gitmiyorum. Ben enayilik yapıyorum. Gitmiyorum. Oo herhalde bu da sen de mi seviyorsun abi? Evet. Aa Abuzittin. Abuzittin ben seni var ya. Sen niye atlıyorsun Abuzittin? Sen atlamayacaktın. Ha. Üstü üstü üstü. Abuzittin, Abuzittin bak sen de atlıyorsun. Abuzittin. Abuzittin kaybettin. Abuzittin hızlı koş. Abuzittin. Abuzittin. Abuzittin adamlar kazandı. Abuzittin. Abuzittin ben seni var ya. Ağzımla. Oğlum yenildik Abuzittin. Ya Abuzittin yine yenildik ya. Abuzittin ben seni var ya. Yine yenildik oğlum Abuzittin yüzünden. Neyse Abuzittin yüzünden yine yenildik de neyse. Uuu, Abuzittin. Oğlum bak birlikte de yanlış konuşuyorum. Etkinleşti diyor. Olmuyor olmuyor. Benim doksan beş elmasım var, ne alayım? Onlar da al alınmıyor zaten. Mağazaya gir, belki bir şeyler satın alırım. Aha. Ne alayım, doksan şeyden mi alsam ya? Şarktan mı alsam? Ama çok az şeyim kalıyor ya. Ben bir kırk dokuzluktan alayım ya, alacağım. kırk dokuzdan sonra Singster'ı geliyor, bir tane karakter gelsin. Oo, oğlum bunu ben çok beğendim. Oğlum ben bunu çok beğendim. Ben bir tane daha yapacağım. Atacağım. Para yetmiyor. Para yetmiyor. Oğlum bak. Oğlum bu ne bu ne? Seç tabii ki de. Oğlum, oğlum ben hep onu açacağım. Ben hep onu açacağım. Kararlarım. Bu adımlar da var ha.
Ben artık bununla yapıyorum. Of. Abuzittin. Abuzittin sana bir tane kıyafet aldık. İtfaiyeciydin ama artık itfaiyeci değilsin. Oo abi bu çok güzeldi. Aynı kahraman gibi iş. Abi ben bunu değiştiriyorum ya. Bununla kötü oldu. Sen böyle yap. Haydi Abuzittin sana bir tane kostüm aldık. Ve onlar da hep at ya. Abuzittin çok güzel oldu Abuzittin. Abuzittin bayağı güzel oldun ya. Valla ben de bir kıskandım senden bari. Kıskandım oğlum ya. Vallahi de kıskandım ya. Oğlum güzel çünkü karakter. Oğlum seni o diğerlerinin yanında tam on katısın diğerlerinin. Uy Abuzittin. Abuzittin sen iş karakterleriyle oynuyorsun değil mi? Ama artık değilsin. Oynamıyorsun. Aa şuradan gideceğiz. Abuzittin. Abuzittin yine düştü. Abuzittin bak. Sen kaşınmaya başladın. Abuzittin. Abuzittin. Abuzittin burada da ölme yani. Abuzittin bunlara geldik. Abuzittin bunlar çok güzel. Sen bunları iki dakikada geçersin diye düşünüyorum tabii ki de. Abuzittin nasıl yener elini? Hadi birazcık altın alalım ve yanlarda tekrar atacağım. Çok güzel. Abuzittin düştü ya. Abuzittin oha bu ne oğlum? Ayrılsa. Ve arkadaşlar yeni karakter açtık. Ve arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Ve tekrar hatırlatıyorum, abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.